Gökyüzü sıradan görünüyordu. Ama kalkıştan kısa süre sonra trajediye dönüştü. Bu videoda ilk videoda değinmediğimiz uçak kazalarına odaklanıyoruz. Kalkıştan inişe kadar yaşanan olaylar, pilotların ve yolcuların çaresizliğini, teknik hataların ve beklenmedik tehlikelerin gerçek etkilerini gözler önüne seriyor. on dört Ağustos iki bin beş sabahı. Kıbrıs'ın Larnaka Havalimanı'ndan havalanan Helios Airways'in beş yüz yirmi iki sefer sayılı uçağı, yüz on beş yolcu ve altı mürettebatıyla Atina üzerinden Prag'a doğru yola çıktı. Ama bu sıradan yolculuk, kısa süre içinde havacılık tarihinin en trajik kazalarından birine dönüşecekti. Uçak yükseldikçe kabin basıncı fark edilemeyecek şekilde düştü. Oksijen seviyeleri azaldıkça pilotlar ve yolcular farkında olmadan hipoksiye kapıldı. Yolcular derin bir sessizlik içinde oturuyor, pilotlar ise yavaş yavaş bilinç kaybına uğruyordu. Gökyüzünde adeta bir zaman savaşı başladı. Uçağın kaderi saniyelerle ölçülen kritik anlara bağlıydı. Atina Hava Trafik Kontrolü, uçaktan gelen sesli iletişim kesildiğinde alarma geçti. Hemen iki F on altı savaş uçağı havalandı. Pilotlar kokpite yaklaştığında dehşeti gördü. Kokpitte hareketsiz bir insan, açılmış oksijen maskeleri ve kontrolsüz bir Boeing yedi yüz otuz yedi. Her şey kontrolden çıkmıştı. Uçak, otomatik pilot sistemiyle irtifa kaybederek yaklaşık yetmiş dakika boyunca gökyüzünde kontrolsüz bir şekilde süzüldü. Her dakikası ölümle burun burunaydı. Hava trafik kontrol ve savaş uçakları uçağı güvenli bir şekilde indirmek için ellerinden geleni yaptı ama zaman daralıyordu, yakıt tükeniyordu ve trajik sonuç kaçınılmaz oldu. Uçak Yunanistan'ın Grammatiko köyü yakınlarına çarptı. yüz yirmi bir kişi, pilotlar ve yolcular dahil hayatını kaybetti. Tek bir teknik hata, bir zincirin halkaları gibi olayları birbirine bağladı. Basınçlandırma sisteminin manuel moda alınması, kontrolün gözden kaçması ve hipoksi. Hepsi bir araya gelerek gökyüzünde yaşanan bu kabusu yarattı. Helios Airways beş yüz yirmi iki sadece bir uçak kazası değil, insan hatasının ve teknik eksikliklerin birleştiğinde ne kadar yıkıcı olabileceğini gösteren acı bir ders olarak tarihe geçti. Gökyüzünde yaşanan sessizlik tüm dünyayı derinden sarstı ve her bir saniye yaşanan trajedinin büyüklüğünü gözler önüne serdi. yirmi beş Aralık iki bin yirmi dört. Bakü'den Grozny'ye gitmek üzere havalanan Azerbaycan Hava Yolları sekiz bin iki yüz kırk üç sefer sayılı uçuşu, altmış iki yolcu ve beş mürettebatıyla gökyüzüne yükseldi. Her şey sıradandı. Ta ki Rusya hava sahasına girdiklerinde. Yaklaşık kırk dakika sonra kokpitten gelen ilk sinyal korkutucuydu. G P S sinyali kayboldu. Ardından uçağın otomatik takip sistemi de devre dışı kaldı.
Hava trafik kontrolüyle iletişim kesildi. Pilotlar Aktau Havalimanı'na acil iniş için yön değiştirdi. Ama saat dokuzu otuz bir geçerken şiddetli bir patlama duyuldu. Uçak Aktau'nun üç kilometre uzağında yere çakıldı. Alevler gökyüzünü aydınlattı. altmış yedi kişiden otuz sekizi hayatını kaybetti, yirmi dokuz kişi ise mucizevi şekilde kurtuldu. Kazadan sonra yapılan soruşturmalarda uçağın gövdesinde yüksek hızda metal parçaların neden olduğu delikler bulundu. Bu Pantsir S bir hava savunma sisteminin füze parçalarına benziyordu. Azerbaycanlı yetkililer uçağın Rus hava savunma sistemleri tarafından vurulduğunu belirtti. Rusya ise bu iddiaları reddetti. Kazanın ardından Azerbaycan hükümeti ulusal yas ilan etti ve Grozny'ye yapılan uçuşları askıya aldı. Aktau'daki Azerbaycan konsolosluğu önünde ise güller ve anma pankartları bırakıldı. Azal sekiz bin iki yüz kırk üç sadece bir uçak kazası değil, uluslararası havacılık tarihine kara bir leke olarak kazındı ve hala o gökyüzünde gerçekten ne yaşandığı sorusu cevapsız kalıyor. Bir sonraki kazaya geçmeden önce bu tarzda daha fazla video için abone olmayı unutma. on yedi Temmuz iki bin on dört. Amsterdam'dan havalanan Malaysia Airlines uçağı iki yüz doksan sekiz yolcu ve mürettebatıyla Kuala Lumpur'a doğru gökyüzünde süzülüyordu. Yolcular arasında tatil planları yapan aileler, iş seyahatine çıkan yolcular ve masum çocuklar vardı. Her şey sıradan bir yolculuk gibi görünüyordu. Ta ki saat on üç yirmiye kadar. Uçak Ukrayna'nın doğusuna, çatışmaların en yoğun olduğu Donetsk bölgesine girdi. Kokpitte her şey normaldi. Ancak o sırada gökyüzünde görünmeyen bir ölüm pusuda bekliyordu. Bir Rus yapımı Buk füzesi kilometrelerce uzaktan sessizce ateşlendi. Dakikalar değil, sadece saniyeler içinde. Radar ekranındaki yeşil nokta aniden kayboldu. Gökyüzü alev topuna döndü. Dev Boeing yedi yüz yetmiş yedi, on bin metreden paramparça oldu. Gövde parçaları, bavullar ve oyuncaklar köylere yağmur gibi düştü. İlk anlarda kimse ne olduğunu anlayamadı. Kaza mıydı yoksa bir saldırı mı? Fakat yanıt kısa sürede ortaya çıktı. Uçak bir füze tarafından vurulmuştu. Dünya şoktaydı. sekseni çocuk olmak üzere iki yüz doksan sekiz insan savaşın ortasında can vermişti. M H on yedi sadece bir uçak kazası değildi. Bu yirmi birinci yüzyılın en karanlık, en tartışmalı trajedilerinden biriydi. Bugün bile o gökyüzünde, o dakikalarda gerçekten neler yaşandığı hala tam anlamıyla bilinmiyor.
Sadece on iki dakikalık bir uçuşla devam ediyoruz. on yedi Temmuz bin dokuz yüz doksan altı, New York J F K Havalimanı'ndan kalkan Trans World Airlines Flight sekiz yüz, iki yüz otuz yolcu ve mürettebatıyla Paris'e doğru havalanmıştı. Kalkıştan sadece on iki dakika sonra uçağın kaderi mühürlenecekti. Saat yirmi otuz birde Long Island semalarında aniden bir patlama oldu. Gökyüzü alevlerle aydınlandı. Boeing yedi yüz kırk yedi sadece birkaç saniye içinde ikiye ayrıldı. Parçaları hızla okyanusun derinliklerine düşmeye başladı. Sahildeki insanlar karanlık gökyüzünde kocaman bir ateş topunun denize çakılışına şahit oldular. İlk anlarda söylentiler çılgınca yayıldı. Uçak füzeyle mi vuruldu? Terör saldırısı mıydı? Onlarca görgü tanığı gökyüzünde yükselen ışık çizgilerini rapor etti. Amerika şoktaydı. Ancak resmi raporlara göre patlamanın sebebi çok daha farklıydı. Yakıt tankında oluşan bir kıvılcım uçağı havada infilak ettirmişti. Fakat bu açıklama herkesi tatmin etmedi. Bugün bile birçok kişi uçağın bir füze tarafından düşürüldüğüne inanıyor. iki yüz otuz kişi sadece on iki dakikalık bir yolculuğun ardından okyanusta kayboldu. T W A Flight sekiz yüz, tarihe geçen en gizemli ve en tartışmalı kazalardan biri oldu ve hala o gece gökyüzünde gerçekten ne yaşandığı sorusu cevapsız duruyor. üç Mart bin dokuz yüz yetmiş dört. Paris Orly Havalimanı'ndan kalkan Türk Hava Yolları'na ait McDonnell Douglas D C on Londra'ya doğru havalanmıştı. Uçakta tam üç yüz kırk altı yolcu ve mürettebat vardı. O gün kimse bu yolculuğun dakikalar içinde tarihin en büyük havacılık felaketlerinden birine dönüşeceğini bilmiyordu. Kalkıştan kısa süre sonra uçağın kargo kapısı aniden patladı. Kabin tabanı parçalandı, kontrol sistemleri koptu. Birkaç saniyede dev uçak havada adeta parçalanmaya başladı. Pilotlar kontrolleri geri kazanmak için çaresizce mücadele ediyordu. Ama D C onun içi yolcuların çığlıklarıyla doluydu. Dakikalar içinde uçak saatte sekiz yüz kilometre hızla Fransız ormanlarına çakıldı. Gökyüzü alevlerle kaplandı. Hiç kimse kurtulamadı. üç yüz kırk altı kişi o anda hayatını kaybetti. Soruşturma başladığında korkunç gerçek ortaya çıktı. Bu basit ama ölümcül bir tasarım hatasının sonucuydu. D C onun kargo kapısı güvenli değildi. Daha önce de defalarca sorun çıkarmıştı. Ama kimse bu felaketin geleceğini görmek istememişti. T H Y dokuz yüz seksen bir sadece bir uçak kazası değil, havacılık tarihine kara bir leke olarak kazındı. Bugün bile bu trajedi önlenebilirdi denilen en acı hikayelerden biri olarak hatırlanıyor.
beş Aralık bin dokuz yüz doksan beş, Azerbaycan Hava Yolları'na ait Tu yüz otuz dört tipi yolcu uçağı, başkent Bakü'den Nahçıvan'a doğru havalanmıştı. Uçakta seksen iki yolcu ve mürettebat vardı. Yolculuk kısa olacaktı ama gökyüzünde onları bekleyen kader, kimsenin hayal edemeyeceği kadar karanlıktı. Yaklaşma manevrasına girildiğinde kokpit ekibi aniden kontrolü kaybetti. Görüş kötüydü, hava şartları ağırdı. Birkaç dakika boyunca pilotlar çaresizce uçağı toparlamaya çalıştı. Ama her şey saniyeler içinde kontrolden çıktı. Tu yüz otuz dört, Nahçıvan'ın dağlık bölgesine çarptı. Gökyüzü alevlerle parladı, enkaz köylere kadar yayıldı. İçeriden kurtulma çığlıkları yükselse de trajedi kaçınılmazdı. seksen iki kişiden sadece on iki tanesi hayatta kalabildi. Kazanın ardından soruşturmalar başladı. İnsanlar soruyordu, bu bir pilotaj hatası mıydı, yoksa bakım eksikliği mi? Resmi raporlara göre sebep kötü hava koşulları ve teknik yetersizliklerdi. Ama Nahçıvan halkı için bu unutulmaz bir kara gündü. bin dokuz yüz doksan beş Nahçıvan kazası, Azerbaycan havacılık tarihinin en büyük felaketi olarak hafızalara kazındı. Ve bugün bile o yolcuların acısı, bölge halkının yüreğinde derin bir iz olarak yaşıyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.